Yapmam da atmam da. Arkadaşlar. Aman yıldızım gelmiş ya benim. Düşmedi yıldızım. Sevdam hoş geldin. Bak Sevda da gelmiş, onu da hiç görmedim. Yazı, yazın düşmedi yıldızım, düşmedi. Hoş geldin Sevdam, teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Ben hiçbir arkadaşıma, hiçbir şeyime e, bana jeton atacak diye bakmadım. Hiçbir şey bugüne iki yıldır, üç yıldır hiç öyle bir şeyim olmadı. Ve o ben buradan var ya kazanacağım olsaydı iki yıldır, üç yıldır var ya hiç durmadan P K'lar atardım. Hiç durmadan mesela takipçi peşinde olurdum. Ee, gerek yok. Bizim her zaman e, sohbet etmeye, dosta, güzel vakit geçirmeye, böyle eğlenceli olsun istiyorum ben. Gülüşelim istiyorum. Birbirimize şakalaşalım yani. Güzel vakit geçsin diye istiyorum yani. Başka bir şeyim yok. <laughs> Tamam. Songül, Songül bacım mı? Songül bacım burada mısın? Hoş geldin. Ha ben mesela takılırım mesela. Onda başka kişilere değil. Sadece mesela Yıldız'ıma, Murat'a. Ha Murat'ın bak sözü var. Ne atacak bana Murat?